yirmi dört saat boyunca her şeyi çocuk yapıyoruz. Farklı oyun modlarını oynamak zorundayız. Profilimden karakterlerime kadar her şey çocuk olacak. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce en sevdiğim karakteri seçmekten başlıyorum. Arkadaşlar en sevdiğim karaktere bu arada Gaz karakterini soyar, e, koyarsak daha güzel olacak. Çünkü Gaz karakteri zaten gayet çocuksu.
Çocuksu havalar karaladı süsü.
Kankacığım buraya da gidip Dynamite'ı koyuyormuşum değil mi? Aynen. E, hemen kankacığım buraya da bir tane karakter koyacağım. Bu arada bir şey diyeceğim. Mandy'yi koyabiliriz ama Mandy birazcık daha büyük diye biliyorum. Shade koyalım kanka buraya. E, hemen bu arada buradan bir tane karakter bulabilirsek güzel olacak. E, kankacığım buraya da büyük ihtimalle e, hangi karakteri koyalım bu arada? Siz de karar verebilirsiniz. Bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Bonnie karakterini koysam güzel olacak. Kankacığım buraya da Nita'yı da koyarsak güzel olabilir. Buradan zaten fark etmiyor kankacığım. Bu da zaten fark etmiyor. E, bunu efsanevi yapsak da olur. Şöyle Edgar'da baktığımızda gayet güzel gözüküyor. Ama profili yapmayı unuttuk. Profili de hemen çocuk bir tane karakter yapalım kankacığım. Jackie olabilir ama Jackie belki birazcık daha büyüktür. O yüzden Jackie karakterini geçiyorum kanka. E, Jackie karakteri yerine hangi karakteri koyalım? Leon'u koyabiliriz. Leon da nasıl olsa çocuk. Bence gayet güzel bir profilimiz oldu. Arkadaşlar çocuk karakteri olarak Bonnie karakterini almak istedim ve savaş topunu oynayacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben oyuna başlarken siz de aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevineceğim. Bu arada yoruma en sevdiği karakterleri yazana e, kalp atacağım. Dur, en sevdiği karakterini yazana kalp atacağım. Pardon, yanlış söyledim galiba az önce de. Neyse tamam, sıkıntı, sıkıntı yok. Siz anladınız onu.
Anladınız siz ne demek istedim. Aramızda kalsın.
Hemen gel kardeşim buraya Ems. Emze, e, Emz birazcık sıkıntı hocam. Hayır, ölmek istemiyorum. Bibi ne olur Bibi. Bibi ne olur bir şey yap ya. Kankacım Bibi Bibi'ye bir şey yapamadı. Mega Lavra gol attı. Lar ya aman ne işte. O, o gol attı kanka. Gel bakayım buraya. Kankacım az önce gol attın ama ben de intikamımı almaya çalıştım ama alamadım bu arada. Kankacım bir şey diyeceğim. Bu kadar kötü takım arkadaşların gelmesi birazcık şaka gibi geliyor ama kanka gerçekten bu kadar kötü takım arkadaşları var mı diye düşünüyorum ya. Adamların hiper şarjı var, ne bileyim adam gibi kostümleri var, gayet güzel oyun falan oynuyorlar. Bir de bizim takım arkadaşlarımıza bak diyecekken benim yaptığım hareket de gayet kötüydü. Arkadaşlar Şehit karakteriyle de Elmas Kapmaca'da oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar Şehit karakteri de dokuz on yaşlarında olduğu için çocuk sayılır. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu arada bir şey diyeceğim kanka. Galiba bizim takımda e, Grom var ve kanka Grom çocuklardan nefret eder. Biliyorsunuz ki Star Park hikayesinde böyle geçiyor.
Ciddi misin oğlum?
E, ey oğlum oğlum adam bomba yağdırdı ama ben ne yapabilirim, ben ne yapabilirim kankacığım. Oğlum Daryl git lan buradan. Bir şey diyeceğim, Daryl gelirse çok pis sıkıntıya gireriz hocam. Daryl bizi var ya bir saniyesinde öldürür. Bu arada bir şey diyeceğim, şu anda takım arkadaşlarımın kötü gelmesi birazcık şaka gibi geliyor ama kanka yani üst üste iki turdur takım arkadaşlarımın kötü gelmesi birazcık kötü ya.
Ee, bu arada bir şey diyeceğim. Kanka e, sen hemen oradan şey yap. Ben de şuradan sakin sakin geçeyim. Ama Crow yerimi belli ettin. Yani kanka yerimi belli etmek zorundaydın değil mi? Gel bakayım buraya, dört tane elması var hacım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seni gidi seni. Gel bakayım buraya, seni gidi seni seni gidi seni. Hayır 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 ya abi, seksen bir canı var. Bari elmaslarını düşürebilseydik. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Ee, o da e, YouTube'da aynı e, hesa ya ada sahibiz. The nofayi e, hesabım. Takip etmeyi unutmayın. Böyle hani benim e, bir tane böyle bir tane fotoğrafım var kanka. Ceketli meketli işte, onu takip edin. Neyse hemen başladık kankacığım. sekiz adet elmasları var adamların. Yani gel bakayım buraya kanka, cidden yani birazcık sıkıntı. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım. Yardıma gelin, yardıma gelin, yardıma gelin ama kanka, yardıma da gelin bir zahmet, yardıma da gelin, kaçın bari şu an. Yani şu anda bari bir kaçın yani, elmasları aldınız. Elmasları kaptırmadan. Oh mükemmel kanka, elmasları yine kaptırmanız da şahane olmuş. Hani elmasları kaptırmasaydınız olmazdı zaten yani. Bizim Brawl Stars oyuncusu olduğumuzu kimse anlamasın yani. Bizi noob, sadece rastgele bütün oyunlara giren bir e, velet zannetsin millet bizi. Tamam, çok güzel. Çok güzel değil bu arada da, neyse yapacak bir şey yok. Bari dislike çekelim. Tek yapabileceğimiz şey bu zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada dediğim yerlere de gelmeyi unutmayın. Eğer ki Instagram'a gelirseniz ve takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlara da eğer ki en sevdiğiniz karakteri yazarsanız yorumunuza kalp bırakacağım. Ee, yapmayı unutmayın. Haydi bay bay, görüşürüz. Abone olun, yorum atın, like atın, bay bay.